İkindi vakti namazlarımızı bizler ezan okunduktan 15 dakika sonra kılmaktayız. Vaktin o zaman tam olarak girdiğini bildiğimiz için. Peki öğlen namazımız gecikti, kılamadık. İkindi ezanı okunsa da yine de bu ilk 15 dakika içinde kılabilir miyiz?
Sualden anlaşıldığı üzere aslında mesele Hanefi mezhebindeki asr-ı sani, asr-ı evvel meselesidir. Ki muhtemelen bir sohbette bunu dinlemişlerdir. Sohbette Hoca Efendi demiştir ki ikindi namazları ezanın hemen akabinde değil, 10-15 dakika geciktirerek kılın ki vakit tam girsin şeklinde. O da bu tarzda bakarak biz böyle yapıyoruz diyor. Tabii şunu ifade etmek gerekir ki cemaatten geri durma söz konusuysa böyle yapmak doğru değil. Cemaatle beraber namazımızı kılacağız münferiden kılmaktansa. Ancak bu noktada Hanefi mezhebinde mezhep içinde görüş farklılığı vardır. Ebu Hanife ile İmam-ı Ebu Yusuf arasında, Allah onlara rahmet eylesin. Ki şöyle ki biliyorsunuz namaz vakitleri güneşin hareketiyle alakalıdır. Ve güneşin hareketinde gölgeyle irtibatlandırılır. Denir ki güneş tam zirvede olduktan sonra biraz meylettiğinde öğle namazının vakti girmiştir. Peki ne zamana kadar bu vakit devam eder? Bu namazın vakti öğle namazı güneş o andaki kişinin gölgesi neyse ki buna fey-i zeval denir. O gölgenin haricinde bir misil oluncaya kadar. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed böyle diyor. Ebu Hanife ise iki misil oluncaya kadar diyor. Ki bu bir misil ve iki misil arasında da günümüz şartlarında takriben 15-20 dakikalık bir zaman dilimi var veya 25 dakikalık bir zaman dilimi var.
Mesafe.
Bu noktada deniyor ki öğle namazının vakti çıkıyor, ikindi namazının vakti giriyor bir misille. Ama İmam Ebu Hanife'ye göre ise daha henüz öğlenin vakti çıkmadı. Dolayısıyla ikindi namazının vakti girmedi.
Girmedi.
Ancak Hanefi mezhebinde tercih edilen İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in görüşü ki günümüzde de uygulanan budur.
Olur.
Yani şu anda Diyanet takvimi olsun veyahut da ezanların okunması olsun, baktığımız zaman ikindi İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in dediği vakitte okunuyor. Dolayısıyla öğle vakti de çıkmış oluyor. Peki kişi ihtiyaç sadedinde yani münferiden kılmayacak, yine cemaatten mahrum olmayacak, cemaatle kılacak. Tabii ki böyle bir kimsenin asr-ı sanide kılması ihtiyattır, güzeldir. Çünkü bütün imamlara göre vakti girmiş olur. Ama öğle namazını bu vakte tehir etmesi ise ihtiyat değildir. Çünkü İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre öğle namazının vakti kaçmış olacaktır. Evet. Dolayısıyla İbn Abidin merhumun da ifade ettiği üzere Öğleyi bu vakte bırakmamak, ikindiyi bu vakitte kılmak ihtiyattır. Ki herkese göre namaz vakitleri tam olarak kılınmış olsun diye.
Evet.
Ama dediğimiz gibi günümüzde zaten cemaate riayet edeceğimizden, yani münferiden kılma söz konusu ise cemaate mi gideyim ama bu vakitte kılayım yoksa tek başına mı kılayım? Bu noktada İbn Abidin'in yine bir matlabı var. Yani kişi eğer kalben asr-ı sanide vaktin gireceğine dair kanaatı varsa o kişi velev ki cemaatten mahrum olsa bile münferiden kılsın görüşü var. Ama ki günümüz insanlar mukallittir zaten. Öyle bir kalbi yakini olması ilim adamıyla alakalıdır. Dolayısıyla biz bunları bu şekilde değil, namaz vakitleri okunduğu zaman gidilir, kılınır. Cemaatten mahrum olma söz konusu değil. Yani bir yerdesiniz, tek başınasınız veya birileri var zaten yanınızda, camiye de gitmiyorsunuz veya bulunduğunuz yerde cami yoktur. Öyle durumda ikindiyi tehir etmek tabii ki ihtiyattır. Ama öğleyi tehir etmek değil.